Büyükçekmece Kahve Deryası'nda sizlerle birlikteyiz. Yarışmamız başlıyor. Yarışmamızda gördüğünüz hediyeleri vereceğiz. 7 soru soruyorum. 7 sorunun 5 tane hediyesi var. Bakalım hangi masa kazanacak? Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım ilk masamıza gidiyoruz. İlk masamız, ilk kurbanlarımız. Bakalım cevaplar doğru gelecek mi? Merhabalar, yarışmamıza katılmak ister misiniz diye sormuyorum, masaya oturuyorum. Şu anda elimde görmüş olduğunuz cep telefonunun içerisinde sorular hazırladım. Soruları soruyorum, şıkları söylüyorum. Doğru cevap gelirse hediyeleri kazanıyorsunuz. En çok komşusu olan ülke hangisidir? Sayıyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Kıbrıs ve Rusya. Rusya. Katılıyor musunuz Rusya cevabına? Ve maalesef kaybettiniz. Efendim üzgünüm. Şimdi yeni bir masada sizlerle birlikteyiz. 7 sorudan ilk üçünü bildiğiniz andan itibaren hediye kazanıyorsunuz. Dünyanın en hızlı koşan hayvanı hangisidir? Sayıyorum. Deve kuşu, tazı, zürafa ve çita. Çita.
Deve kuşu saatte 60 kilometre hızla koşabiliyor.
Deve kuşu, tazı, zürafa ve çita. 10 saniye kaldı.
Tazı. Tazı diyelim bakalım.
Tazı kabul mü?
Hadi bakalım. Öyle olsun.
Evet, bu masa maalesef diğerlerinden de kötü çıktı. İlkinde elendiler.
Ne bir soru?
Dünyanın en hızlı, siz ne demiştiniz? Çita doğru cevap. Madem hayvanlarla aranız çok iyi, bir hayvan sorusu daha geliyor.
Evet.
Hangi hayvan memeli değildir? Penguen, yunus, yarasa, mavi balina. 20 saniye süreniz başladı.
Penguen mi? Hadi penguen diyelim.
Penguen. Penguen.
Hadi penguen diyelim.
Penguen mi diyorsunuz? Penguen doğru cevap. Tebrikler, bir alkış alalım bu masaya. Güzel. 10.
Londra demek istiyorum.
Londra.
Londra demek istiyorum.
Londra ortak kararınız mı? Tebrik ediyorum, alkışlıyorum sizleri. Londra doğru cevap. Hediyesini kazandınız bunlardan. Hangisini isterseniz alabilirsiniz. Şimdi altın portakal doğru cevap. Tebrik ediyorum efendim sizi. Direkt oturayım ben artık. Bu iki soruyu bilirseniz şıksız hediyeyi vereceğim.
Şıksız.
Şıksız. İki, güneşi duymadın.
Ra. Ra.
Ra diyorsun,
Ra.
Ra diyorum.
katılıyor musun?
Eminim, katılıyorum.
Katılıyorum.
Eminsin, katılıyorsun.
Eminim.
Ben de o kadar eminim ki.
Emin, %100 emin.
Ben de o kadar eminim ki.
Ben çok eminim. Gaza gel.
Son kararınız mı?
Adım kadar eminim.
Son karar.
Tebrik ediyorum. O zaman Dunlop'un çok güzel bir parfümü var tabii ki, erkek arkadaşımıza hediye ediyoruz. Güzel kokman için. Conti kahveci efendim, Conti. Şöyle masaya bırakıyorum hanımefendiler, hava atışı. Aranızda kavga ediyorsunuz, kazanan alıyor. Tebrik ediyorum.
Ay Beyazman çok kötü oldu. Aldım bile. Teşekkür ederim.